Evet baylar, herkese selam. Yeni bir bölüm. Bu bölümümüzde FUT Champs'in bildiğiniz üzere ilk on maçını oynayacağız. Ee, bu kısımdan ziyade kadro kısmında konuşalım. Forvet'te felaket bir değişiklik oldu. Sezon ilerlemesi bitti. Forvet'e R nine'ın yanına Haaland kartını koyduk. Haaland bakalım yani o boy, o yapı bize nasıl nasıl sonuçlar verecek hiçbir fikrim yok. Yaya Toure'yi orta sahada çektim. Yedeğe yerine Vieira'yı koydum. Vieira Bonmati yaptım. Şimdilik böyle oynayacağım. Toure'yi yedeğe aldım. Stopere Van Dijk'ı koydum. Sağ kanat Hansen duruyor. Hatta ben bir ara Dembele'yi aldım bu videodan önce. Ama Dembele istediğim gibi değildi. Hansen çok çok daha iyiydi. Hansen'le devam edeceğiz. Stoper'de Ruben Dias yedeğe geldi. Onun haricinde başka takımda kim vardı? Ee, Coine'den bir iki kişi vardı. Onlar gitti işte, yerine Van Dijk'ı aldım. Güzel bir kadromuz var. Dört dörtlük, yani hemen hemen her bölgenin en iyi oyuncuları var diyebiliriz. Sağdan, soldan, her yerden tehdit oluşturacağız. Orta saha. Bakalım Vieira Bonmati çok yumuşak kalacak mı? Eğer Bonmati yumuşak kalırsa eğer, defansif özellikleri zayıf çünkü Bonmati'nin. Yani ya Valverde'yi koyacağım. Aslında Vieira Valverde de başlanabilir ama bakacağım. Kadromuz bu şekilde. Hiç zaman kaybetmeyelim arkadaşlar. Bu kadromuzla bakalım bizi nasıl bir on maç bekliyor. Zaman kaybetmiyoruz. Herkese iyi seyirler. Başlıyoruz. Evet baylar, günün ilk maçı Hyper Venom'la eşleştik. Kadrosuna görelim. Çehi var. Van Dijk, Alaba, Barella Toure, Peter Crouch, Sokrates, Best ve Ker'le oynuyor. Ker kartı piklerden bana da geldi. Bayağı iyi bir karta benziyor. Pek Ker'i tercih etmiyorum ama nasıl maç olacak merak ediyorum. Günün ilk maçı. Bunu atlatmamız lazım. Günün ilk maçları her zaman tehlikelidir. Bakalım. Girdik mi araya? Giremedik. Haaland! Erling Braut Haaland! Baskımız sonuç getirdi. Orada baskımız sonuç getirdi. R nine'a müthiş be abi. Müthiş be abi. Orada rakibi direkt dengesini bozduk. Arkadaşlar rakip oyundan çıktı. İlk maçı kazanıyoruz. Rakip güzel oynuyordu. Ama biz savunmada sakin kaldık. Rakibi karşıladık. İlk maçı kazandık. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Abi şu İtalya logosu beni benden alıyor. Kalede Çeh. Marquinhos, Van Dijk, Havertz, Kesi, Kakası, Zaha'sı, Benzema, Martinelli'si, Navas ve Udogie ile oynuyor. Kesinlikle yani zor ötesi olacak. Zor ötesi bir maç olacak. O ne lan? Hem Vieira'nın hem Van Dijk'ın üstünden mi vurdu lan o adam? Ben mi yanlış gördüm?
Ben bir şey yapmadım. Lan oğlum nasıl penaltı? Ben oynatmıyorum kaleciyi. Maalesef bir sıfır. Frimpong'la hiçbir şey yapmadım ya. Ulan gene bedavaya gol oldu iyi mi ya? R dokuz dışarı vurdu R dokuz. Hayır ya. Hayır ya. Ulan rakibin işini kolaylaştırdım ya. Abi neden böyle maçlar oluyor ya? Abi boş kale atmak zorundayım çünkü yani kaleci her şeyi çıkartıyor. Yani inanın risk aldığımı biliyorum ama yapabileceğim bir şey yok. Yani rakip her şeyi çıkarttı kaleci ya. Abi. Ya millet ezbere oyun oynuyor oğlum ya. Allah aşkına bu adamın kaç şutu var ya? Abi, abi adamın benden sekiz iki tane şut fazlası var ya. O maç o ya yüz otuz dokuz pas yapmışım. Herif seksen yedi pas. Ha, otuz beş müdahale. Ya kardeşim olmuyor ya. Ya her şeyim daha yüksek ya heriften. Kardeşim olmuyor ya. Her şey anasını satayım heriflerden yana ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin, yenildik ya. Ya yenildik anasını satayım. Yenildiğimiz maça bak ya. Her vurduğu gol olan bir rakibe karşı gene yenildik kardeşim. Yok yani, olmuyor ya. Kıramıyoruz abi bunu. Evet baylar. Yeni bir maç. See you later'la eşleştik. Schmeichel, Van Dijk, Desailly, Olmo, Bentancur, Arda'sı, Neymar'ı, Saint-Maximin'i ve Best'i var. Rakibimize başarılar diliyoruz. Ronaldinho müthiş vurdu. İçeride müthiş hareketler. Ronaldinho skor bir sıfır. Abi Dinho o bunları güzel yapıyor. Hayır abi. Kaleye vurulan ilk şut gene bir bir. Kaleye ilk şut ha. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Erling Braut Haaland skor iki bir.
Çok güzel döndü ya. Çok güzel döndü. Bu Olmo neymiş abi böyle ya? Bu gerçekten de bu kadar iyi bir oyuncu mu ya? Abi bu neymiş ya bu Olmo'nun bu kartı? Olmo'nun bu kartı bizim başımızı çok ağrıttı. Faul yok mu? Abi biz, e biz bu tiplemelerin hepsine faul yiyoruz. Niye faul olmuyor abicim o zaman ya? Ya sinirleniyorum sonra kardeşim ya. Aha bu faul oldu ya. Ya. Ronaldinho ya. Ronaldinho. Ya bırak bu işleri kardeşim ya. Ya bunu sen atamıyorsan abi kim atacak ya? Oğlum bu meta falan mı değişti? Orta kafa atıyor herkes. Diyecek hiçbir şey yok. Yok abi yok, kesinlikle yok. Biz hiçbir şey, hiçbir top bize gelmiyor. Arkadaşlar olmadı. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Abi her şey atıyorlar. Her halükarda her şeyi atıyor oğlum millet. Baylar, bu maçları geride bırakıyoruz. Yeni bir maç. Kadrosunu görelim. Schmeichel, Alaba, Van Dijk, K D B, Modric, Messi, Charlton, Dybala, Modric'i var, Gavi'si var. dört dörtlük. dört dörtlük bir rakibimiz var. Kendisine başarılar diliyoruz. Alman'a da denk geldik, iyi mi? Bu ne oğlum? Yedik abi. Yersin oğlum. Lan öyle bir top tutuş yok ki. Abi yok, abuk sabuk animasyonlara giriyor. Top kaybediyoruz orta sahada ya. E yediğimiz ya yine yeniliyoruz abicim ya. Her top adama gidiyor. Bu da gol oldu lan. Bu da gol oldu oğlum. Lan oğlum adamın iki tane şutu var. Arkadaşlar bu şekilde herkes herkesi yener. Oğlum lan Vieira'ya lan ne yapıyorsun? Abi yedik. Lan sıçarım ya, çıkıyorum ya, başlarım böyle oyuna ya. Geçen hafta atıyordu arkadaşlar. Biz de gayet güzel maçlarımızı kazanıyorduk. Şimdi at, deniyorsun deniyorsun atamıyor herif yani istediğim yere. Yeni bir maç. Messi situation. Rakibimizin kadrosu. Martinez, Tchouaméni, Carlos'u var. Henry'si, Dybala'sı, Ribery'si, K D B, Pedri, Rodri yapmış. Gayet güzel, gayet güçlü bir rakibimiz var. Kendisine başarılar diliyoruz. Önünü niye açtın abi? Lan oğlum önünü niye açıyorsun?
Hansen! Müthiş vurdu Hansen. Niye öne koşuyorsun? Baylar olmadı. Yani yenilgiye abone olduk ya. Abi böyle seri yenilgi bayağıdır almıyorduk. Bayağıdır almıyorduk. Olmuyor yani. Yırtınıyorum burada. Gol olmuyor. Kaleci neleri çıkartıyor. Galibiyetin ne olduğunu hatırlamak istiyoruz. Yeni bir maç. Kalede Oblak, Di Marco Fabinho, Florenzi, Musa, Oyarzabal, Aubameyang, Di Natale, Diani, Zanetti ve Udogie var beklerde. Gene güzel bir rakiple eşleştik. Yani arkadaşlar olmuyor. Bilmiyorum neden olmuyor ama bugün kazanamıyoruz. Haaland'a alışamadım sanırım. Bu da gol oldu oğlum. Ya kaleye daha bir kere şut geldi kardeşim. Abi her kaleye gelen gol olamaz ya. Ana bu da gol oldu. Oğlum bu da gol oldu. Virgil van Dijk. Skor iki bir. Van Dijk'ı ön direğe koşturduk, skor iki bir. Dybala, Paulo Dybala. Skor iki iki. Dybala. Abi neymiş ya bu? Yırtındık anasını satayım ya. Ya yorumu size bırakıyorum artık ya. Sonra oynayasım kalmadı abi bugün, işte mevzusu bu oluyor. Abi nasıl ya? Bu nasıl olur oğlum ya? Vurdu Yaya Toure. Yaya Toure. üç üç. Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho. Oradan bir gol çıkarttık. Şaşırtıcı. Ne? Theo'nun içinden geçti. Baylar şaşırtıcı bir şekilde kazandık maçı. Yani Haaland'la biraz olmayacak galiba bizim iş. Alışmamışım abi. Yıl boyunca Haaland'la hiç oynamadığım için. Adam tamam iyi bir forvet olabilir ama çok büyük ya. Daha driplinge dayalı bir oyun oynadığım için bana gelmiyor açıkçası adam. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Kalede Çeh, Oberdorf Martinez, Bonmati, Kayt, Pöti, Alo Bayran, Lautaro Martinez ve Sadio Mane'si var. Rakibimize başarılar diliyoruz. R dokuz. Arkadan geldi, skor bir sıfır. Orada Haaland'la iyi geçtik. İç, içeriye iyi kat ettik.
Ronaldinho. Skor iki sıfır. Çok tatlı bir gol. Ronaldinho. Bu maçı da kazandık. Devam ediyoruz. Yeni bir maç. Gaza F C. Rakibimizin kadrosunu görelim. Kalede Çehi var. Diaz Saliba yapmış. Matthäus Zico Ballack, Weghorst, Rafinha ve Ferran Torres'le oynuyor. Güzel bir rakibimizin takımı var. Bakalım Lothar Matthäus orta sahada farkını koyacak mı derken daha aldı direkt. Haaland! Erling Braut Haaland. İşte orada da soluyla asla kaçırmıyor. Yani orada o sol geldi mi, solunu aldınız mı baylar, kaçırmıyor. Onu yapmıyor. Ronaldinho'ya müthiş top. Haaland oradan sol ayağıyla affetmez. iki sıfır. De Ronaldinho'yu çok güzel koşturduk. Vay arkadaş ya. Çok kötü yer ya. Çok kötü yer ya. Bu o kadar kötü yerde kaybettik ki. Yaya Toure! Yaya Toure üç bir. Rakibe hiç beklemediği bir anda geldi gol. Wout Weghorst. Ferran Torres neymiş babacım ya? Hayır ya. Oğlum Vieira ne yapıyorsun? Şaka gibi ya. Siktir git ya. Samuel Eto'ya. Samuel Eto'o! Samuel Eto'o dört dört. Frimponga. Samuel Eto'o! Vur! Lan vur! Eto'o! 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 Müthiş bir final. Samuel Eto'o! Ulan dört kere ıskaladım topu ya. Samuel Eto'o! İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Bakın uzaklaştırdım. Senaryo oğlum bu oyun ya. Gitmedi top. Ne faul yaptım lan gene. Bu kadar abi. Bu kadar. Bir buçuk dakikada, iki dakikada ya. İki dakikada maç değişti. R dokuz kaleciyi de yatırdık altı altı. altı altı.
Boşuna oynuyoruz ya biz bu oyunu. Abi biz bu oyunu boşuna oynuyoruz. <laughs> Allah kahretsin lan bu oyunu. Ulan Allah. Yeni bir maç. Bozkurt F C ile oynuyoruz. Çok saçma mağlubiyetler aldık ya. Bozkurt'un da güzel bir kadrosu var. Yani oyuna bir lira bile vermeden bu kadroyu kurmuş muhtemelen. Rakibimize başarılar diliyoruz. Gene önüne düştü abicim ya. Abi yok ya, çok kötü moralim çöktü bugün ya. Nasıl faul yok ya? Ya dalga mı geçiyorsun? Nasıl faul yok ya? R dokuz. Kaleci açıktaydı. R dokuz biz de kaçırmadık. Haaland. Penaltıyı aldık Dinho. Ronaldinho. Skor iki bir. Haaland, Erling Braut Haaland. Skor üç bir. Müthiş vurdu gelişine Haaland. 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 Skor dört bir. Haaland'ın bir an beş weak foot olduğunu hatırladık. Haaland, Erling Braut Haaland. Bozkurt. Güzel oyundu abi. Ellerine sağlık. İzliyorsan da çok selam. Yeni maça geçiyoruz. Keyifsiz F C devam ediyor. Evet baylar, günün son maçı. Rakibimizin kadrosuna bir bakalım. Schmeichel, Desailly Araujo, Rodri Ruiz, Olmo, bir Olmo vakası daha, Lakaka, Best ve o bitmek bilmeyen enerjisiyle Ferran Torres. Rakibimize başarılar dileyelim bakalım. Sanki çok ihtiyacı var. Haaland! Erling Braut Haaland! Saçma sapan F C ile golü bulduk. Hansen! Çok iyi takip ettik orada Hansen. Müthiş aldık ya. Göğüs kontrol. Müthiş. Baylar, bu maçı da kazanıyoruz. Günün son maçını da tamamlıyoruz. Evet baylar. V L'nin ilk on maçı bu şekildeydi. Rezaletti. Abi yani ben eminim. Bakın ben eminim. Ben çok net konuşuyorum. En azından iki maçım çalındı. En azından iki maçım çalındı. Siz gördünüz zaten. Yani bütün maçları, bütün golleri veriyorum. Görün istiyorum çünkü. Akıl sağlığını yitirmesini sağlayacak goller yiyoruz. Yani bir insan Arkadaşlar ya, sağlıklı bir adam bu oyunu oynamaz, ben size söyleyeyim. Ya dersin ha siktir lan dersin bir dakikadan sonra. Kurmacanın da bu kadarı. Oyun istediği zaman attırıyor. İstediği zaman topu yani Yaya Toure değil Van Dijk bile indiremiyor. Böyle aptalca bir senaryo olamaz. Ee, V L'nin ilk on maçı bu şekildeydi. Çok eğlenmedim açıkçası. <clears throat> Bağlantı inanılmaz kötü. Ben transfer yapacaktım işte bu Hansen'i alırken bayağı bir uğraştım. Serverlarda bir web app falan çöküp duruyordu. Artık onun ondan dolayı mı böyle kötü sonuçlar alıyoruz? Var yani bir, bir problem var yani genel olarak oyunda bitmek bilmeyen problemler var. Yani artık lanet ettim ben. Artık lanet ediyorum zaten, sorun değil. Ya artık yetmiş beş seksen M S bu kadar oluyor çünkü. Sonradan birazcık toplandık ama çok abuk sabuk maçlar kaybettik. Yani gerçekten abuk sabuk maçlar kaybettik. Bilmiyorum ya, hani pratiğimiz yok. Hafta içi hiç maç oynamıyorum. Toplasan hafta sonu on maç playoff, o yirmi maç V L, otuz maçla günü haftayı kapatıyoruz resmen. Yani bu, bu seneyi böyle bitireceğiz. Bu seneyi böyle bitireceğiz. Bu video böyleydi. beş beş kaldık. İkinci bölümü <laughs> merak ediyorum. İkinci bölümde nasıl olacak? Bonmati Vieira oynuyordum. Bonmati ile orta saha bayağı bir boşalıyor. Bonmati'nin sanırım hype'ı bitti. Yaya Toure Vieira yaptıktan sonra win sayımız da biraz arttı. Daha sağlam kaldık orta sahada. Böyle oynamak daha iyiydi. V L'nin ikinci bölümüne de böyle başlayacağım. Eto'o belki Haaland'ın yerine gelebilir. Yani alışkın değilim pivot adama. Büyük adam. Yani ne adam akıllı hızlanabiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum, ne istediğim driblingi yapabiliyorum. Birazcık engelliyor. R nine'la da oynamamı engelliyor bu durum. Onun da <laughs> bir çaresini bulmaya çalışacağız. Baylar, video buraya kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Biraz olsun soru işaretleri belki olmuştur kafanızda. Sizleri seviyorum. Bir sonraki video V L'nin ikinci bölümü olacak. O videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Size güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.